Parmak izlerinin herkeste farklı olduğunu biliyorsun, değil mi? Bu bilgi artık çok yaygın. Kimlik doğrulamada, güvenlikte sıkça kullanılıyor. Peki ya sana bambaşka bir şey söylesem? Hiç düşündün mü, dilinin de kendine özgü bir izi olabilir mi? Evet, yanlış duymadın. Tıpkı parmak izleri gibi, her insanın dili de tamamen benzersiz bir yapıya sahip. Dilin şekli, üzerindeki küçük çıkıntılar, çizgiler ve genel dokusu kişiden kişiye büyük farklılıklar gösteriyor. Parmak izi okuyucular gibi, dil tarayıcıları da gelecekte hayatımıza girebilir. Düşünsene, telefonunun kilidini dilinle açıyorsun. Ya da banka işlemlerini dil iziyle onaylıyorsun. Kulağa biraz tuhaf gelse de, bilim bu yönde ilerliyor. Yani anlayacağın, dilin kemiği yok derler ama görünen o ki, oldukça sağlam bir izi varmış dostum. Bir dahaki sefere diline baktığında, ne kadar eşsiz bir yapıya sahip olduğunu hatırla. Gerçekten şaşırtıcı, değil mi?